Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e kaldığımız yerden efsanevi, bombastik, iyi inanılmaz deli dolu bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu videoda ne mi yapacaksınız dostum diye soracak olursanız gerçekten bu videoda efsanevi bir şey yapacağız dostum. Biliyorsunuz ki bir dakika dostum, öncelikle şu comment'ı kıralım bir yandan da. Abicim siz saldırın buna, ben de gerçekten bu videoda yapacağımız inanılmaz manyak olayı anlatayım dostum. Bir dakika bir dakika anlatmadan önce neden bu petlerin yarısı içeride dostum, ne oluyor? Gerçekten inanılmaz. Neyse dostum, bu videoya başlayamadık, hızlı bir şekilde ne yapacağımızı anlatacağım. Selam TikTok, ne var ne yok abicim neredeyse.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Hediyelerimizi topladığımıza göre dostum şimdi hızlı bir şekilde ne yapacağımızı anlatıyorum. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi dostum yaklaşık bir buçuk trilyon elması mevcut. Fakat ben trading plazalara gideceğim ve diyeceğim ki dostum benim bir trilyon elmasım var. Buna karşı neler verebilirsin, offer'ı ne olur diyeceğim. Bakalım milletin inanılmaz manyakça teklifleri ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum dostum. Yani inanılmaz eğlencelikli, bombastik bir video sizleri bekliyor ve her videoda olduğu gibi bu videonun sonlarına doğru da bir kelime söyleyeceğim. O söylediğim kelimeyi yorumunuza kullanırsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı bırakırsanız sizlere en düşük yirmi beş milyon. Evet dostum yanlış duymadınız, en düşük yirmi beş milyon, elli mi olur yüz mi olur, orası bir tık şansınıza bağlı ama dediğim gibi en düşük herkese yirmi beş milyon diamond gönderiyoruz abicim, haberiniz olsun. E şimdi dostum onu söyledik onu söyledik ve dostum abone olan ellerinize sağlık, hepinizin elini ısıracağım. dört bin abone oldu, hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum dostum. Ama biliyorsunuz ki dostum hedefimiz beş K. beş K'da da gerçekten inanılmaz çekilişler yapacağız. O yüzden dostum hızlı bir şekilde abone ol butonuna tıklıyorsun. Abone olduktan sonra da dostum yanındaki bildirim zilini tüm şekilde açıyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz abicim. Ve bu videoyu da en azından iki yüz like geçireceğinize inanıyorum dostum. Sizlere güvenim tam, hızlı bir şekilde like atıyorsunuz. Ve dostum bu arada teyzenizi, nedenizi, dedenizi, onun abisinin, oğlunun, kuzeninin, halasını, teyzesini abone etmeyi de unutmayın. Annenizi, babanızı söylemiyorum bile, herkese abone ediyorsunuz güzel bir şekilde, gerçekten inanılmaz.
Tabii efendim.
Şimdi dostum hızlı bir şekilde trading plazamıza gidelim ve videomuz başlasın. Şimdi dostlar öncelikle normal serverdan başlayacağım. Çok bir şey vereceklerini düşünmüyorum ama pro server'a geçeceğiz. Sonrasında bakalım neler verecekler, gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde normal serverımıza ışınlanalım abi. Ve selamünaleyküm dostum, trade serverına geldik. Hızlı bir şekilde şimdi millete trade atacağım ve bakalım bize bir T karşılığında nasıl offerlar verecekler. Gerçekten inanılmaz olaylar olacağından şüphem yok dostum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bu Jackback ve başına gelmeyen kalmıyor dostum. Nerede saçma sapan inanılmaz değişik şanssızlık var başına geliyor. Şimdi dostum hızlı bir şekilde millete trade atmadan önce de bana maddi ve manevi anlamda destek olmak istiyorsanız ve inanılmaz çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız katıl üyesi olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi katıl üyesi olan dostlarımız da ekranda çıkıyor. Sizler de katıl üyesi olarak hem bana maddi anlamda destek olmuş olabilirsiniz, hem de Discord'umuzda üyeler özel huge pet çekilişleri olsun, gems çekilişleri olsun, onlardan yararlanabilirsiniz dostum. Ve en önemlisi de tabii ki beni destekleyebilirsiniz maddi anlamda. E dostum bunu da söylediğimize göre şimdi hızlı bir şekilde millete trade atmaya başlayalım ve bakalım başımıza neler gelecek dostum, gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde baştan başlayalım. Baştan say bir diyelim, iki diyelim abicim, gerçekten inanılmaz. Herkese atıyorum abi. Hızlı bir şekilde bakalım millet ne tepki verecek, neler olacak bilmiyorum ama Ya dostum artık birisi bir kabul etsin, hızlı bir şekilde bir dostumuz kabul etti. Buraya bir T yazıyorum ve bakalım tepkisi ne olacak. Offer diyeceğim dostum hızlı bir şekilde. Bak soru işareti attı. Offer dedim dostum, bir T'ye ne verebilirsin bize onu söyle hızlı bir şekilde. Yani ne verebilirsen ver yazacağım hatta. Offer yazdıktan sonra dostum bize verdiği petlere bakar mısınız? Easter Dominus'ta Empyrean Dragon diye bir şey verdi dostum. otuz üç K H S'si varmış, gerçekten inanılmaz. Yakında bu arada bu petlerle ilgili de video çekeceğim. Yani bir T karşılığında gerçekten bunları vereceğini düşünmüyordum açıkçası. Bence cancel'lar diye düşünüyordum. Dostumuz yani bayağı bir cesaretli çıktı açıkçası. bir trilyon karşılığında bizlere bunları veriyor. Bak yüz B diyor. Abi inanılmazsın sen. Şimdi bir T teklif ediyoruz, adam yüz B istiyor. Abi ben anlamadım gerçekten, inanılmaz.
Abi ben anlamadım.
Ne verirsen ver yazdım dostum. Hızlı bir şekilde şimdi send dedik. Bakalım ne tepki verecek abi. Gerçekten çok merak ediyorum ya. Yani bunlar da yüz B yapar mı bilmiyorum ama muhtemelen yapabilir. Abi şuna bakar mısın ya? Adamın tek üç peti var. Onu da bize bir T karşılığında veriyor. Gerçekten koca yürekli dostumuz. Yani ben Titanic petini bir T'ye satan görmedim. Görmüş olduğunuz gibi bu dostumuz huge Easter Dominus Titanic'ini bize bir T'ye satıyor abicim, yanında hatta hediye pet veriyor. Gerçekten inanılmaz. Tabi yersen abicim inanılmazsın Jack'cim. Gene bugün formundasın. Yani dostumuz şu anda bug'a girmiş durumda. Gerçekten hiçbir şey yazmıyor, hiçbir şey söylemiyor. E dostum neredesin, bize ses ver. Selam TikTok ne var ne yok, orada mısın abicim, inanılmaz. Aman çıldıracağım. Abi adamın eklediğine bak. Axolotl ekledi. Abi sen şaka mısın, ne verirsen ver dedim. Üstüne eklediği pete bak dostum, o yalnız bir tık fazla gelir. Ben bunu kabul edemem, alamam abicim. O yüzden şimdi seni cancel'layacağım. Gerçekten inanılmaz. Abi bak bir daha soru işareti attım şimdi. Gerçekten bakalım ne tepki verecek abicim. yüz B diyor. Aynen verdim, şu an geldi mi? Hızlı bir şekilde bu dostumuzu cancel'ladık abicim. Gerçekten dostumuz ya Gems'in miktarını anlamadı. Çünkü daha önce öyle bir Gems miktarı görmemiş olabilir. Buradaki çoğu arkadaşımızın görmediğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü zaten burası normal bir server.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Bakalım bu dostumuz bize ne tepki verecek. Hızlı bir şekilde bir T'mizi ekledik. Offer yazdım. Bakalım neler ekleyecek abi. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu dostumuz zengin birine benziyor açıkçası. Yani ismi Void, Alex, Malex'li bir şeyler abicim. Zengin birine benziyor açıkçası dostum. Ne olursun güzel bir şeyler ver derken bir T verdik. I don't have huge dedi abicim. Gerçekten elmas. Adama zengindir dedik. Adamın huge'ü bile yokmuş. Ne verebilirsen ver dedim. Bakalım neler verecek abi. Gerçekten merak ediyorum. Bundan sonra muhtemelen hızlı bir şekilde Pro Server'a geçeceğim. Yani Pro Server'da iyi şeyler, iyi teklifler olacağını düşünüyorum açıkçası dostum. Ya dostum ben ne verirsen ver yazdıktan sonra niye millet tepki vermiyor derken hım yazdı dostum. Gerçekten çok düşüneceğim bir şey bu. Yani bir tek karşılığında neyin varsa ver diyorum, sen bana hım yazıyorsun. Gerçekten inanılmazsın abicim. Yani anlamıyorum abi, bir bana mı geliyor böyle derken adam hologram shark verdi. Bayağı yemiş dostum. Event pet'i falan veriyor şu anda. Yani hım yazarak neyi düşündün <laughs> acaba? Bunları eklemek yerine gerçekten onu merak etmiyor değilim açıkçası. Abicim bunlar bayağı eder yalnız ya. Benim bir T falan da buna yetmez abi. Üstüne üç yüz elli altı B'yi falan da mı eklesek? Ücretlerimi falan da mı versem, ne yapsam anlamadım ki dostum. Gerçekten inanılmaz, kafayı yiyeceğim ya. Dri. <laughs> Yani gerçekten şu anda adam bayağı bir şey ekledi abicim. Ben bunlara param yetmez dostum. Gerçekten inanılmaz. Yani şimdi adama diyeceğim ki dostum benim bunlara gemsim yetmez falan, ayıp olmasın diye yazmıyorum ama gerçekten inanılmaz. Hızlı bir şekilde bu dostumuza cancel'ladık. Bir dakika ya, buranın en zengini kimmiş abicim? Onlara trade atabiliriz aslında. Bir dakika, onların trade'i açıksa hızlı bir şekilde onlara trade atacağım. Yoksa hızlı bir şekilde Pro Geçeceğim abi. Evet dostum, buranın en zengin ikinci kişisine trade isteği attım. bir T gems ekledim ve bize verdiği pet'e bak abi. İnanılmaz ya. Sen buranın en zengin ikinci kişisi olmana rağmen bize böyle bir teklif yapıyorsun. Wow dedi dostum. Tabii ki öyle yani. Wow diyeceksin. Gerçekten inanılmaz, adam hızlı bir şekilde bir T olduğunu anladı abicim. Bence diğer dostlarımız daha önce bir T olduğunu bile anlamamıştır. bir milyar falan sanmıştır diye düşünüyorum açıkçası. Yani zengin dostumuza offer yazdım. Bakalım ne teklif edecek abicim, neler koyacak, gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde sonra Pro Server'a geçeceğim. Ya dostum o kadar zenginsin menginsin dedik, bize hücre mı ekliyorsun? Gerçekten inanılmaz abicim. Şu anda bakalım Şibidi Dop Dop dostumuz ne ekleyecek abicim. Bir tane daha Hellrock ekledi. Bir tane daha Golden Hellrock ekledi abicim, kaç etti? Hani gerçekten bunların bir trilyon edeceğini mi düşünüyorsun dostum? Bunlar yüz milyar etmez şu anda. Bir dakika ya, yoksa eder mi abicim? Senin matematiğin de yok ki dostum. Yani gerçekten ben trade'e falan girdiğimde yanımda hesap makinesi olmazsa girmem abicim. Ya bak bilgisayardan falan da hesap makinesini açmam. Direkt hesap makinesinin elimde olması lazım abicim, yoksa yapamıyorum abi.
Hasbinallah.
Gerçekten inanılmaz, bu dostumuzda da full ne kadar Golden Hellrock varmış. <laughs> Abi şuna bakar mısın? Adam bildiğin ordu kurmuş. Yani bence piyasada Golden Huge Hellrock yoksa hepsini bu dostumuz almıştır muhtemelen abi. Gerçekten inanılmaz. Adamda Golden Hellrock'tan başka bir şey yok. Abi kafayı yiyeceğim. Kaç tane var sende böyle dostum? bir, iki, üç, dört, dört saysak dört, yedi, on. Abicim hesabını yapmada bayağı bir var işte. Şuna bakar mısın? Adam ekledikçe de ekliyor dostum. Bak bütün Golden Hellrock'ları alan adamı buldum abicim. Gelin buna kafayı yiyoruz. Alıyoruz, bu adamı indirmemiz lazım. Gerçekten inanılmaz. Şuna bakar mısın ya? Hala da ekliyor dostum. Bir de sen neden yavaş yavaş ekliyorsun? Ben anlamadım <laughs> abicim. Gerçekten inanılmaz bir olay ya. Yani adam durmak bilmiyor yalnız. Eklemeye de devam ediyor. Yavaş yavaş eklese de yani artık ertesi güne bence eklemesi biter. Yani yarın muhtemelen videomuzu sonlandırırız. Şuna bakar mısın? Max üç dedi. Dostum yani sence bu kadar hücre verebilir miyim ya? Bunlar beş yüz milyar bile etmez bence. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, otuz, otuz beş, otuz. Aynen aynen. Kesin şu anda hesaplıyorsun bu arada. Hesapladığımı sananlar. Şu anda bir zorladı abicim. O kadar zeki olsam zaten şu anda burada ne işim var abi? Gerçekten inanılmaz.
Hasbinallah.
Max üç dedi, hım yazdım. Ondan sonra dostum yani yetmez. Bak şu cümlemizi söylemeden de git ne verirsen ver yazdım üstüne. Bakalım ne verecek. Ondan sonra Pro Plaza'mıza gidelim ve bakalım bize ne tarz teklifler olacak. Gerçekten merak etmiyor değilim açıkçası. Max üç gold dedi dostumuz. Sonrasında rediliyor bir de dostum. Sence rediler miyim? Yani tamam enayi olabiliriz de. Yani tamam enayi olabiliriz. Okumayı yazmayı bilmiyor olabiliriz. Türkçe konuşmayı, İngilizceyi de bilmiyor olabiliriz. Dostum Jaack sen ne biliyorsun be abi abla? Hiçbir şey bilmiyor olabiliriz ama o bu kadar da enayi değiliz be abi. Hızlı bir şekilde bunu da cancel'ladım. Gerçekten inanılmaz abicim. Adam ayaküstü bizi scamliyordu. Şimdi Pro Server'a geçelim ve bakalım millet nasıl teklifler verecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Videomuz gene her zaman olduğu gibi bombastik gidiyor. Ve selamun aleyküm dostum, Pro Server'a gelmiş bulunmaktayız. Buradakiler gerçekten zengin olduğundan dolayı görmüş olduğunuz gibi milletin bayağı bir milyarı var abi. Burada kesinlikle bence güzel bir offer buluruz diye düşünüyorum açıkçası derken Yaz dostumuz da burada mevcutmuş zaten. Yani aslında ona da trade atıp offer isteyebiliriz de. Yani bir T kadar bilmiyorum hücü falan var mıdır?
Şimdi dostlar hızlı bir şekilde millete trade atmaya başlayalım. Hızlı bir şekilde şu ablamızdan başladık ama kabul etmedi. Sonrasında atmaya devam ediyoruz. Neden bunlar sadece friend kabul ediyor? Orasını da bilmiyorum. Hadi abicim birisi kabul etsin. Gerçekten çok merak ediyorum milletin tepkisini abi. Evet abicim, evet birisi kabul etsin artık. Hepsi mi dostum A F K bunların derken birisi kabul etti. Şimdi hızlı bir şekilde bir T'sini ekledik ve bakalım ne tepki verecek abi. Gerçekten çok merak ediyorum. Burası zengin yeri olduğundan dolayı. Offer yazdım dostum, bakalım bir T karşılığında bizlere neler verecek derken bu da wow dedi. Dostum bak burası Pro Plaza, normalde şaşırmaması gerekiyor. Sorry no dedi. Abi inanılmaz. Bir dakika, ne oluyor şu anda? Dostum burası Pro Plaza alanı, sen zengin olman lazım. Zengin olmayanların burada işi yok dostum. Gerçekten inanılmaz. Adam cancel'ladı ya, kafayı yiyeceğim abicim, sen zengin değil misin? Yani ben mi yanlış biliyorum yoksa burası zenginlerin alanı değil mi? Yani ben anlamadım abicim, gerçekten inanılmaz derken bu dostumuz zengin birine benziyor. Hızlı bir şekilde bir T'yi şak diye önüne koyacağım ve bakalım bize neler teklif edecek dostum. Offer diyelim hızlı bir şekilde. Haydi abicim bak ne olursun güzel bir şey ver. Hadi sen verirsin gibi duruyor. Sen zengin birine benziyorsun açıkçası bence. Abi bak adamın zaten sekiz yüz on dokuz milyarı mevcutmuş. Yani fena değil açıkçası. Zaten aslında bence çok parası olmayan dostlarımız offer veriyor diye düşünüyorum derken abi bir dakika, bu peti ilk defa gördüm abi, şuna bakar mısın? Yani gerçekten bu huge peti ben ilk defa gördüm derken yalnız güzel şeyler ekliyor abicim. Bak şu anda bir hoşuma gitti açıkçası. Abi bak güzel petler ekliyor. Hızlı bir şekilde hesaplamasını yapacağım diyeceğim de siz hesaplayın, yorumlar kısmında yapın dostum. Ben video bittikten sonra o yorumları okur bakarım abicim der. Gel Jaack sen ne anlatıyorsun be abi, gerçekten inanılmazsın.
Hasbinallah.
Matematiğinde yok, hesaplaman da yok senin, yani ben öngörünü öngörü de yok desen hiçbir şey yok sende be abi be abla. Gerçekten inanılmaz derken dostumuz fena olmayan şeyler ekledi açıkçası bence. Yani hala da eklemeye devam ediyor. Hızlı bir şekilde hesaplamasını yapmaya çalışacağım. üç de buradan üç ekle altı yapar. beş ekle kaç yaptı? on bir. Bak iyi gidiyorsun Jaack, ilk defa. dört ekle on beş, yirmi. Yani şurada yaklaşık iki yüz milyar var desen, ondan sonra burası kırk, burası kırk. Ekle abicim ondan beş çıkar. Abi sen ne <laughs> anlatıyorsun, gerçekten inanılmaz. Yani bence burada bir T D ile yaklaşık beş yüz milyarlık falan pet var diyebiliriz açıkçası dostum. Yani bence biraz daha bir şeyler eklemelisin. Bak dostum sen de bizi scamlemeye çalışma. Şimdi bir trilyon verdik diye de yani bu işlere de bir trilyon verilmez açıkçası dostum. Bak adam rediliyor dostum, sen şaka mı yapıyorsun bizimle? Yani inanılmaz abicim, bu iş petlere gerçekten bir trilyon verilmez bence. Yani kesinlikle lose abicim, yani bir trilyon verilmez bunlara. Siz olsaydınız verir miydiniz, bunu yorumlar kısmında belirtin abicim. Adam hala rediliyor tutuyor ki bizi scamleyebilsin dostum. Biz o scam'e gelmeyiz açıkçası. Gerçekten inanılmaz. Bu arada buraya kadar izleyen değerli takipçilerimize gizli kodumuzu söylüyorum. Gizli kodumuz çilek. Çilek kelimesi geçen bir yorum yaparsanız ve yaptığınız yorum sonunda Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizlere en düşük yirmi beş milyon, elli M olur, yüz M olur. Orası biraz şansınıza kalmış ama dediğim gibi en azından dostum yirmi beş milyon diamond atıyorum. yirmi beş milyon diamond'ı kapmak için de yapmanız gereken tek şey çilek kelimesi geçen bir yorum yapmak ve Roblox adınızı yazmanız yeterli. Dediğim gibi dostum bak bu arada birçok arkadaş Roblox adını yazmayı unutuyor. Onu yazın. Giftinizi herkese açık yapın. Sonra abi bana atmadın etmedin demeyin abi. Aa bak dostum burada yeni gelen huge pet de mevcutmuş. yüz B'ye falan satılıyor dostum. Bu daha da düşer açıkçası bence. Şimdi bir arkadaşımıza daha trade atacağım abicim. Umarım güzel şeyler verirler. Yanlışlıkla yaz dostumuza trade attım abicim. Gerçekten inanılmaz. Yani ben güzel şeyler veren dostlarımıza daha denk gelmedim ama ve selamun aleyküm dostum. Şimdi de daha da zengin bir Pro Plaza'ya gelmiş bulunmaktayım. Bakalım burada insanlar nasıl teklifler verecek abicim. Gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde dostumuza trade isteği attım ve direkt kabul etti abicim. bir T'yi koydum.
Bakalım nasıl offer verecek abicim, gerçekten çok merak ediyorum. Offer yazacağım. Offer yazdım, bakalım ne yazacak abicim. Şimdi for dedi, ne için diyor muhtemelen. Biz de dedik ki ne verirsen ver dedik. Abicim niye bırak diyorsun? Yani biz burada bıraklık ne yaptık? Gerçekten inanılmaz. Abi adama bakar mısın? Bu görmüş olduğunuz pet gerçekten çok değerli. Ben de bunu bir T'ye görmüştüm. Shiny'si bir de gerçekten inanılmaz. beş yüz elli for shiny dedi. Yani gerçekten bu bayağı yüksek bir fiyat dostum. Adama yüksek fiyat dedik. Adam bizi cancel'ladı. Gerçekten inanılmaz dostum. Sen bilirsin, sen kaybedersin açıkçası. Biz kesinlikle bir T'yi sana verecektik abi. Sen kaybettin diyebiliriz açıkçası. Bu adam direkt bizi ignorladı. Bu adam bakalım bizi. Bu dostumuz trade isteğini kabul etti, hızlı bir şekilde bir T dedik ve bakalım offer olarak ne verecek abi. Offer dedim, hadi bak ne olsun güzel bir şeyler var. P S X Gamer ne olursun dostum bak. Kesinlikle P S X Gamer olduğunu da anlamadık zaten. Gerçekten inanılmaz. Offer yazdım, adam düşünüyor mu dostum, neyi düşünüyorsun? Yani birkaç adet üç pet koyacaksın, ondan sonra da bir T'ni alacaksın derken koydu abicim, inanılmaz. How much dedi, bunlar için kaç verirsin dedi abicim. sekiz, oradan yedi ekle on beş, buradan yedi çıkarttı kaç abicim, bak benim matematiğimde yok ki, bunlara ne veririm? üç yüz elli desem ne tepki verir acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Bak şu an baya kötü bir fiyat verdim dostum. Baya bir düşük bir fiyat verdim sanırsam. altı, on iki, o abicim fazla vermişim bence.
Anam çıldıracağım ha.
Bak deal diyor bir de, gerçekten inanılmaz dostum. üç yüz elli uygun vermişim, fazla vermişim hatta. O yüzden bunu cancel'lıyorum. Bu dostumuzu da ben cancel'lıyorum. Gerçekten inanılmaz. Kendi kendimizi scamletiyorduk. Gene klasik bir Jaack vakası. Abicim kafayı yedirtiyorsun bana Jaack, gerçekten inanılmazsın. Yani kendi kendini scamletmekte bir dünya markasısın diyebiliriz açıkçası derken adam direkt huge cat ekledi. Gerçekten inanılmaz. Adama bir T yazmadan adam direkt huge cat'ini ekledi. Yo dedi. Biz de aleyküm selam diyelim dostum. Gerçekten inanılmaz. Offer dedim. Bize gerçekten huge cat'i veremez. Bir T karşılığında sadece huge cat'i vermezsin değil mi dostum? Bu arada huge cat almayın bence, gerçekten inanılmaz dupe olayları dönüyor. Yani scamlenmemek için bence huge cat almamaya dikkat edin abicim. Read my name dedi. Adım oku dedi. Doesn't offer diyor abicim. Yani offer kabul etmiyor sanırsam. Orada ne söyleniyor diyor. Abicim gerçekten inanılmaz. O zaman ben seni cancel'lıyorum. Yani madem offer vermiyorsun dostum, bizde işin ne, o zaman neden huge cat falan koyuyorsun? Gerçekten sen de garip bir char'sın. Yani bir tek bizde sıkıntı yok açıkçası. Bence bizim trade attığımız insanlar da bir değişik. Yani tamam dostum, ben değişimi onu kabul ediyorum. Biraz psikopatlık olabilir ama karşımızdakiler de gerçekten normal değil. Dostumuza bir T'yi koyduk ve offer yazdık, bakalım ne tepki verecek abicim. Gerçekten çok merak ediyorum. Hadi abicim. Hadi evet abicim, şu anda yükleniyor galiba. Anlamadım ki millet niye bu kadar geç tepki veriyor. Ya, oyunda mı sıkıntı var, millet mi çok yavaş? Gerçekten onu anlayamadım ama sonunda dostumuz cevap verdi. O kadar eşyam yok diyor şu anda sanırsam. Bize ne verirsen ver dedik dostum. Bakalım ne tepki verecek. Merak ediyorum, bakalım ne ekleyecek, aslında onu görmek istiyorum. Yani gerçekten lose alacağımız teklifler yaptı herkes. Dostumuz dedi ki sadece benim dokuz hücum var ve Titanic varmış galiba. Gerçekten inanılmaz abicim. Titanic yazalım, soru işareti atalım, bakalım ne verecek abicim. Titanic ekle yazalım hatta. Bak Titanic ekle yazdım, gerçekten inanılmaz. bir T'yi Titanic almaya çalışırken bu ne? <laughs> Gerçekten max çek abicim. Yani bir T'yi adamdan Titanic almaya çalışıyoruz ya. Gerçekten inanılmazsın çek. Adam var ya, yani bir T'yi bence Titanic'i buraya bile koymaz abi. Bak, bak adam diyor ki hayır zaten dört nokta sekiz T'ymiş. Gerçekten inanılmaz. Ne var yani dostum bir T'yi versen, hatta bir nokta üç T yapalım bakalım tepkisi ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. bir nokta üç T yaptım, now yazacağım bir de şimdi. <laughs> Gerçekten inanılmaz abicim. Jack'e bakar mısınız ya? Hani adamdan ucuz almak için şu anda her şeyi yapıyorum da adam asla vermez. Ben olsam ben de vermem zaten.
Görmüş olduğunuz gibi zaten direkt adam cancel'ladı. Gerçekten inanılmaz abicim. Bak bak P S X Gamer yanımıza geldi. Şu tipe bakar mısın abicim, sen tam scammer'a benziyorsun var ya. Arkasına da patlıcanı takmış abicim, <laughs> sen gerçekten çok garip bir çarsın. Hani diyorum ben garibim de gerçekten karşımdakiler daha da garip oluyor abi. Şuna bakar mısınız? Hello diyor. Ya dostum ben seninle videodan sonra konuşacağım. Gerçekten şu anda videoyu alamam seni. Çok garip yerlere gider video, hiç gerek yok. Gerçekten inanılmaz bombastik, değişik, eğlenceli bir video oldu. Like atan, abone olan, yorum yapan, arkadaşlarıyla paylaşan, katıl üyesi olan dostlarımızın hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki efsane bombastik inanılmaz videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack.